بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للمصلين.
Yazıklar olsun böyle ibadet edenlere. İnsanı sarsan bir ilahi hitapla karşı karşıyayız. Peki neden? Çünkü ifa edildiği zannedilen o ibadetlerde ahirete yakın bir iman yok. Yetimlere sahip çıkmak yok. Yoksullara el uzatmak yok. Ama gösteriş ve riya var. Ama değerler üzerinden menfaat sağlamak var. Yani ibadetin ahlakı yok. Dolayısıyla ruhu ve manası da yok. Fakat güzel ahlakı tamamlamak için gönderilen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun için 23 yıl boyunca ahlak demiş, ahlaklı yaşamış ve ahlakı hayatının esası kılan bir toplum oluşturmuştu. Bugünse insanlığın inanılmaz boyutlara ulaşan bir ahlak krizi yaşadığı muhakkaktır. Din güzel ahlaktır diyen aziz İslam'ın mensupları olarak bizlerin bu krizi daha derinden yaşamamız, dinle ahlak arasındaki bağı nasıl kopardığımızı ortaya koymaktadır. Unutmayalım ki bu din mensuplarından iki şey ister. Yaşama ve yaşatma. Yaşama temsil, yaşatma tebliğdir. Bugün en fazla eksik olduğumuz alan temsil alanıdır. Muhataplarımız karşılarında önce temsil eden, sonra insanlığı temsil ettiği değerlere çağıran çok az güzel örnek görüyorlar. Bugün ahlak kahramanları olarak verilen örnekler ne yazık ki hep tarihten oluyor. Yaşadığı çağda kahraman oluşturmayan bir toplum, aslında ölü bir toplumdur. Diri toplumlar yeni kahramanlar yetiştirir ve bunları geleceğe miras bırakırlar. Bunun için insaniyetin işaretinin ahlak olduğuna kesinlikle inanılmalı ve ahlak hayatın esası kılınmalıdır. Öyleyse gün, karanlıktan şikayet etme değil, aydınlık için mum yakma ve mumları çoğaltma günüdür. Ahlakı Kur'an, davası Furkan olan o kutlu Nebi'den ahlakı öğrenme günüdür. İşte bu mücadeleye küçük de olsa bir katkı sağlamak amacıyla Siyer Vakfı 1442 Hicri yılı Ahlak Yılı olarak ilan etti. İnsaniyetin işareti ahlak serlevhasının altında yıl boyunca birçok çalışma yapmak için yola çıktı. Çaba ve gayret bizden, netice ve mükafat Rabbimizdendir. Sözün sonu, sözlerin en güzeli olan Kur'an'ın şu ilahi mesajıdır.
Göklerde ve yeryüzünde ne varsa hepsi Allah'ındır. O, kötülük edenleri yaptıklarına karşılık cezalandırır ve iyilik edenlere ise yaptıklarından daha da iyi mükafatlar verir.